Teknosafari'den herkese merhaba. Ee, iyzico'nun Easy Park'tayız değil mi Barbaros?
Aynen, Easy Park'tayız.
Barbaros Özbuğutu ile birlikteyiz. Kurucu, ortağı, C E O'su.
Doğru. Çok teşekkür
Söyledim bir seferde. Ee, Barbaros çok güzel bir yer bir kere. İlk basın toplantısında gördüm burayı. Ee, E-ticareti biz çok hassasız bu yıl Tekno Safari olarak. iyzico bu e-ticaret ekosistemi içerisinde nerede? Önce bir iyzico'yu anlatır mısın bize?
ederim. iyzico'yu biz iki bin on üç senesinde kurduk. Belki birazcık geriye gitmek gerekirse iki bin on üç senesinde Türkiye'de dijital ortamda satış yapan internet sitesi sayısı yirmi yedi bindi. Biz bu sayıyı birazcık hani Türkiye'de üç milyon tane KOBİ var, küçük ve orta ölçekli şirket. Bu sayıyı Almanya'daki sayıyla kıyasladığımızda orada bir milyon insan dijital ortamda satış yapıyordu ve şirket. Biz de aslında şey dedik, Türkiye'de niye bu kadar az? Ve girip birazcık daha analiz yapmaya başladığımızda iki bin on üç senesinde Türkiye'de ödeme kabul etmenin aslında o kadar kolay bir şey olmadığını gördük. Çünkü siz dijital ortamda satış yapmak istiyorsanız fiziksel dünyanın zıttına orada nakitle iş yapamıyorsunuz. Muhakkak dijital ortamda ya kredi kartıyla bir ödeme sistemiyle ya ödeme almanız lazım.
Ödeme sistemi olmalı.
Ve burada da o süreçler bankalar üzerinden çok zor ilerlediği için biz dedik ki iyzico'yu kurarsak buradaki dijital ortamda satış yapan şirket sayısını arttırabiliriz. Ve bugün geldiğimiz noktada iki bin on dokuz senesinde şu an otuz bin, otuz iki bin şirket üzerinde bizden beraber çalışıyorlar ve dijital ortamda satış yaparak ödeme kabul edebiliyorlar.
Ee, peki Türk tüketicisi e, elektronik ticarete alıştı mı? Hep böyle bir söylem vardı ya uzun yıllar, yok güvenmiyorum ben, işte almam, elimde tutmadan seçmem. Ee, orada bir kırılma oldu mu? Daha alıştık mı?
Alışıyoruz ama daha gitmemiz gereken bir yol var. Orada da şöyle sayılar paylaşabilirim. Türkiye'de şu an yirmi üç milyon insanın bir şekilde bir kredi kartı var. Ve dijital ortamda alışveriş yapmak istiyorsanız kredi kartıyla bugün bunu yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Türk tüketicisinin dijital ortamda alışveriş yaparken en çok korktuğu şey aslında bir şekilde kandırılması, o dolandırılması.
Dolandırılması.
Ve dolandırıldıktan sonra da ikinci korktuğu şey, ya ben hakkımı nasıl savunacağım? Ve bu süreçte bundan korktukları için dijital ortamda alışveriş yapmaktan çekiniyorlar. Biz de korumalı alışveriş diye bir ürün çıkardık ve tüketiciye ilk hitap ettiğimiz ürünümüz aslında korumalı alışveriş. Korumalı alışverişten aynen ne yapıyoruz?
Nedir bu tam olarak? Hı?
Orada siz tüketici olarak eğer alışveriş esnasında o alışverişinizi koruma altına aldığınız noktada ondan sonraki süreçte iyzico olarak biz sizin hep yanınızda oluyoruz. İlk önce yaptığımız, paranızı ilk önce biz kendi hesabınızda tutup aynen ve siz eğer o alışveriş tamamlandıktan sonra memnun kaldıysanız biz bu parayı satıcıya ödüyoruz.
Ha, havada tutuyor, askıda kalıyor bir süre. Hı hı.
Ve bunun yanı sıra da size değişik bir aplikasyonumuz üzerinden şu anki paketinizin nerede olduğunu görebileceğiniz veya sorgulayabileceğiniz bir hizmet veriyoruz.
Hı.
Aynı anda yedi yirmi dört bir live chat hizmetimiz var. Bunu da ben hep böyle birazcık yemek sepetindeki o deneyimi benzetiyorum.
Hı hı.
Çünkü orada da yemek sipariş verdikten sonra böyle ortalama on iki dakika sonra ya yemeğim nerede kaldı diye soruyorsunuz. Karşıdaki diyor ki yolda. Siz kendinizi iyi hissediyorsunuz. Ve aynı şekilde biz de bunu Aslında dijital alışverişleri, alışverişleriniz için de kullanıyoruz. Orada alışveriş yapan insanlar yedi yirmi dört live chat üzerinden bizim çalışanlarımızla işte iletişime geçip burada sorularını sorabiliyorlar.
Peki, e, elektronik ticarette en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu paranın e, hak ettiği zaman ödenmesi. Bir de memnun kalmadım ve iade etmek istiyorum.
Hı hı.
Burada e, tüketicinin en e, aslında çekindiği şeylerden bir tanesi de bu. Orada iyzico'nun bir faydası var mı?
Var. Çünkü son belki de o aşamanın içerisinde her şey kötü gitti. İşte ürünü alamadınız. Genelde şöyle bir hakkınız var. İlk önce bir banka şubesine gitmeniz gerekiyor. Ve banka şubenizde değişik formlar doldurduktan sonra böyle dört beş hafta sonra, aynen dört beş hafta sonra belki paranıza yine ulaşabiliyorsunuz.
Bir, bir, bir buçuk saat uğraşıp
Biz bunu aslında yine aplikasyonumuz içerisinde tek bir klike indirgedik. Yani eğer memnun kalmadınız ve paranızı geri almak istiyorsanız çok o düğmeye basıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben ürünümü alamadım. Kısa bir bizi bilgilendiriyorsunuz ve günün sonucunda siz paranızı direkt hesabınıza geri alabiliyorsunuz.
hı hı. Siz satıcıya değil, size tekrar geri iade ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki e, ben aslında e, şey zannediyordum, satıcılar için önemli bir sistem olarak düşünüyordum iyzico'yu. Anladığım kadarıyla aslında tüketiciler için de çok kıymetli bir görevi var.
Aynen, bence ikisi için çok önemli. Çünkü satıcıların da bu, yani şeyden yola çıkmamamız lazım. Bütün satıcılar kötüdür veyahut size malınızı göndermez, sizi dolandırmak ister değil. Büyük bir <laughs> büyük bir olasılığı çok iyi iş yapan müşteriler ama onlar da tüketiciler korktukları için ürünlerini satamıyorlar.
Yok, ben müşteri her zaman haklıdırdan bakarak söylediğim için.
Aslında bizim getirdiğimiz bu güven unsuru onlara da yarıyor. Çünkü daha çok insan alışveriş yaptığı zaman onlar da cirolarını arttırabiliyorlar. Ve böylece biz aslında kazan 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 gibi bir üçlü kurguluyoruz.
Aslında sizi araya yerleşmiş, böyle süspanse eden, böyle iki tarafı da idare edip sağlıklı çalışmasını sağlıyorsunuz.
Aynen öyle.
Özetle bu değil mi iyzico?
Aynen öyle.
Ee, peki başarı öyküleri var sizin çok güzel. Ee, basın toplantısında anlattığınız. Birkaç tane e, dikkat çekici alandan bahsedersen sevinirim.
Tabii, yani bence değişik süreçlerde ve değişik büyüklükte başarı hikayelerimiz var. Belki de beni en çok etkileyenden anlatabilirim. Beraber çalıştığımız bir Ayşe teyzemiz var ve Ayşe teyze kendi ördüğü şeyleri, kazakları değişik platformlar üzerinden yurt dışına satıyordu.
Kazakları.
Ve bu PayPal'ın bir şekilde yurt dışından çıkmasıyla birlikte ödeme alma tarafında ciddi problemler yaşamaya başlamış.
Hı hı.
Ve ondan sonra iyzico'nun sunduğu değişik ürünleri kullanarak artık bu satışlarını devam ettirebiliyor. Ve kendi açısından da iki tane çocuğunu okutuyormuş bu yaptığı kazaklarla birlikte. Bu bizi tabii ki inanılmaz mutlu ediyor. Çünkü oluşturduğumuz etki orada insanların hayatlarına dokunuyor ve fayda sağlıyor.
Fayda sağlıyor direkt.
Bu bizi hem biz kurucu ortaklar olarak hem de ekibimiz olarak inanılmaz mutlu ediyor. Bunun öbür spektrumuna gidersek aslında Amazon diye bir başarı hikayemiz var. Çünkü şöyle bir gerçek, Amazon gibi şirketler değişik ülkelere açılırken kendi süreçlerinde bazı şeyleri nasıl diyeyim dikkatli şekilde Ya olması gereken konulara bakıyorlar.
Hı hı.
Ve ödeme sistemlerinde kolaylık sunan şirketlerin olması, yani bizim gibi ödeme altyapısı sunan şirketler onlar için olmazsa olmaz. Değişik ülkelerde bu şirketlerle beraber çalışıyorlar. Çünkü Amazon'un Türkiye'ye gelip burada işte yedi sekiz tane banka, bankayla aynı anda entegre olması çok zor bir şey.
Her yerde o altyapıyı yapması.
Ve bizim oradaki başarı hikayemiz de bu. iyzico'nun platformu öyle bir kalite standartında ki dünya devi Amazon'da Türkiye'ye geldiği zaman iyzico platformu kullanarak Türkiye'ye açılma sürecini çok daha hızlandırdı ve beklentisinden daha da hızlı bir şekilde Türkiye'ye giriş yaptı.
Yani ama Amazon'la birlikte olmanız yeterince aslında büyük bir başarı öyküsü.
Bu aynen. Aynen. Bizim açımızdan da şöyle, Ayşe teyze de aynı platformu kullanıyor, Amazon da aynı platformu kullanıyor.
Özel bir şey yapmıyorsunuz onlar için.
Aynen öyle. Burası aslında bizim ödeme sistemlerini ne kadar, ne kadar demokratik bir hale getirdiğimizin de aslında bir belirgisi. Çünkü ikisi de aynı altyapıyı kullanıyor.
Süper. Peki şimdi tam burada onu soracağım. Ben bir atıyorum elektronik ticaret işine girmek istiyorum. Ee, burada mesela danışacağım insanlar var mı? Ben neye dikkat edeyim diye böyle hani mentor gibi e, danışmam, call center'ı ben de arayabiliyor muyum bu hizmeti almak için? Ve ondan sonrasında beni yönlendiriyorlar mı?
Tabii. Ekibimiz, bizim bir işte satış öncesi ekibimiz var. Burada da istediğiniz zaman web sitemizden telefon numarasını bulup arayabiliyorsunuz. Ve orada bizim değişik ürünlerimiz var. Yani kendi eğer bir bir şey satacaksınız ve hiç aynen ve burada bizim oluşturduğumuz EasyLink ürünümüzde, yani linkle ödeme alma ürünümüzde aslında bir web sitesine de ihtiyacınız yok.
Bir şey satacağım diyelim. Ayşe teyze gibi kazak satacağız diyelim.
Sadece bir aplikasyon indiriyorsunuz ve bu aplikasyonla satmak istediğiniz ürünlerin resmini çekiyorsunuz ve ondan sonra bir link oluşturuyorsunuz ve bu linki istediğiniz zaman Instagram hesabınıza, istediğiniz zaman Facebook hesabınıza, istediğiniz yerden paylaşarak aslında satış yapmaya başlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Ha, özel bir e-ticaret sitesi kurulmasına da ihtiyaç yok.
Aynen. O bizim giriş ürünümüz diyoruz e-ticareti. Yani hiçbir şekilde bir altyapı, bir teknik e, altyapınızda olmasına gerek yok.
Hı hı.
Sadece bir aplikasyon.
Sosyal medya üzerinden bunu pazarlayabiliyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Peki Barbaros, şeyi soracağım. Ee, şimdi iki bin on dokuz iki bin yirmide bu işlerin çok daha yoğunlaşacağını düşünüyorum. Ee, hatta ben daha önce televizyonlar kapanacak, yayın şekli değişiyor dediğimde çok ekşi de entry girdiler bana.
Hı hı.
Şimdi de diyorum ki A V M'ler kapanacak. O koca A V M'ler bence e, ofislere dönüşecek. Yani insanlar artık gidip bir şey almamaya başlayacaklar.
Hı hı.
E, sizin öneminiz gittikçe arttığı bir döneme doğru girdiğimizi düşünüyorum ben. E, burada pozisyonlanmayı nasıl yapmalılar insanlar? Yani e, e-ticarete geçişi, mesela klasik bir dükkan mantığından e-ticarete geçiş için mesela iyzico'ya gelip burada EasyPark'a gelip e, ya ben de böyle bir iş modelim var. Bu modeli ben daha verimli ve dijital olarak nasıl yapabilirim diye burada masaya oturabileceği bir yer var mı?
Hı hı. Var. Bizim değişik, dediğim gibi kanallarda değişik işte girişimlere sunduğumuz hizmetler var. Bunun bir tanesi de Easy Start programımız. Burada herhangi bir şekilde işini yeni açan veyahut yeni bir teknoloji girişimi iyzico ile beraber çalıştığı süreç içerisinde ilk önce bir üç aylık süre içerisinde hiçbir komisyon almıyoruz. Ve bunun yanı sıra da değişik mentörlük sessionlarımız var. Yani isterseniz pazarlama, isterseniz teknik altyapınızda bizim ekibimizdeki işte bu işin guruları olmuş insanlar girişimlere çok ciddi şekilde destekte, destekte bulunuyorlar.
Hı hı.
Ve uzun vadeli de baktığımızda zaten bizim bütün iş modelimiz kazan kazan üzerine. Yani siz para kazandığınız zaman biz komisyon alıyoruz. Onun için de bizim hedefimiz tabii ki bizden beraber çalışan şirketleri aynen büyüt, aynen onlar büyüdükçe biz büyüyoruz.
Siz aslında herkesin büyümesini istiyorsunuz. Hı hı.
Ve bu da bizim iç açımızdan tabii ki her zaman üye işyerlerimize nasıl katkıda bulunabiliriz, onları nasıl geliştirebiliriz? Bunun üzerine ciddi şekilde kafa yoruyoruz.
Son soru soracağım o zaman şimdi.
Hı?
Ee, seni de tut-, tutmayayım, yoğunsun.
Estağfurullah.
Ee, güzel bir çalışma ortamınız var.
Hı hı.
Ee, burada çalışmak isteyen gençlere ya da işte eğitim alacaklar bu tip yerlerde çalışmak için nasıl eğitimler almalılar?
Hı hı.
Ee, ya da sizin aradığınız vasıftaki özellikler nelerdir? Yani, e, yeni dünyaya nasıl girsinler?
<laughs> Çok güzel. Ya ilk önce bakılırsa bizim birazcık şirket olarak da şu an yüz otuz kişi çalışıyor ve buradaki çalışma ortamını da gördüğümüz zaman biz hep şey diyoruz, sorumluluğunu alabildiğin kadar hür çalışabilme bir, çalışabileceğin bir çalışma ortamımız var. Yani ilk etapta sorumluluk almayı seven, her, yani değişik noktalarda hayatını veyahut hayat içerisinde olan şeyleri sorgulayabilen, bunun yanı sıra tabii ki teknolojiye yakın olması, meraklı olması çok önemli.
Meraklı olması.
Ama bunun yanı sıra da bakmadığımız şeyler ya illa şu üniversiteden mezun olacak veyahut değişik noktalarda işte şu background olacak diye bir beklentimiz yok.
Hı hı.
Zaten değişik aşamalarda burada kendimiz de ekibimiz içerisindeki işte tecrübeli insanlarla birlikte gençleri eğitmeye de hazırız. O açıdan eğer kendine güveniniz tamsa ve ileriye dönük esasdan da ben dünyayı ve Türkiye'yi değiştireceğim mentalitesindeyseniz muhakkak iyzico ile iletişime geçmeniz aynen öyle.
Yolun kesişir diyorsun. Çok teşekkürler Barbaros.
Ben çok teşekkür ederim.
Gayet keyifliydi. Ee, bir de senden şeyin sözünü alayım. Ben bir e, havalar biraz daha güzelleşti. Burada bir e, gezi programı çekeceğim. Bir vlog yapmak istiyorum.
Süper.
Hem ortamı göstereyim, e, hem de belki çalışanlarla da sohbet edip e, burada bir günleri nasıl geçiyor onu da yapmak isterim.
Tabii. Hı hı. Seve seve muhakkak.
Görüşmek üzere.
Tamamdır.
Sağ ol, teşekkürler.
Görüşürüz.
Evet, Teknosafari'den e, şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Alt tarafı sorularınız varsa Barbaros'a ve iyzico'ya e, yazabilirsiniz. Onlar da elbet cevaplayacaklardır. Hoşça kalın.